Esra Erol'da Fatih Aydın'ın ölüm sebebi annesinin yasak aşkı çıktı. Esra Erol Rabia'ya boyacı Fırat'ı sordu. Rabia'nın eli ayağı birbirine dolandı. Canlı yayında Rabia'nın hareketleri her şeyi ortaya çıkardı. Rabia ile Fırat birlikte olurken yakalandığı iddia edilmişti. Ortaya çıkan gerçekler herkesi şok etti. Meğer suçlu baba Mahmut değilmiş. Oğlunu ortadan kaldırmak isteyen Rabia sevgilisiyle bir oldu. Yaptıkları kan dondurdu. Aylardır hiç utanmadan Esra Erol stüdyolarında oğlunu aramak için gözyaşı döküyordu. Herkes sarhoş olduğu için baba Mahmut'tan şüphe ediyordu. Çünkü Mahmut'un alkol aldığını hatırlamadığı o saatleri Rabia kendi istediği gibi tamamlıyordu. Evde olan Mahmut'un evden işe gittiğini söyleyen Rabia, Mahmut'taki kesit kısımları istediği şekilde tamamlıyordu. Esra Erol her taşın altına baktı. Fatih'i aramak için çalmadık kapı bırakmadı. Her gün yeni bir gelişme yaşanırken izleyicilerin artık sabrı kalmadı. Yeni bilgilere ulaşan Esra Erol son olarak boyacı Fırat'a ulaştı. Daha önce evlerini boyatan Mahmut'un arkadaşı boya badana işlerini yapan usta stüdyoya gelmişti. Evi üç bine boyattığını söyleyen Mahmut eşinin daha önce başka bir boyacıyla anlaştığını bilmiyordu. Kiminle ne konuştuğuna ulaşılan Rabia'nın daha önce boyacı Fırat'la neler konuştuğuna dikkat çekti. Her iki boyacıya ayrı ayrı temiz evi boyatmak isteyen Rabia'nın sakladığı sır duyanları şok etti. Fatih'in kaybolmasından günler önce boyacı Fırat ile görüşen Rabia, Fatih'in kaybından hemen sonra tekrar defalarca Fırat ile görüştü. Üst üste araması ortaya çıkan Rabia'nın Fırat ile neler konuştuğuna dikkat çeken Esra Erol, Rabia ile Fırat'ı Fatih uygunsuz mu görmüştü? Esra Erol Fırat'ı arama sebebini sorunca Rabia, Fırat'ın Antalya'ya gittiğini sordum. Esra Erol Rabia'ya Fırat'ın neden aradığını sordu. Rabia ise ben Fırat'ın Antalya'ya gittiğini sordum. Fatih'i görürse bize söylemesi için onu aradım demişti. Tekrar kapatıp bir daha görüşen Rabia üçüncü defa üst üste Fırat'ı aramıştı. Stüdyoda Esra Erol bunları sorarken Rabia'nın eli ayağı birbirine dolandı. Rabia çok sinirlenerek sürekli üzerime geliyor, bana iftira atıyorsunuz dedi. Benim boyacıyla aramda ne olabilir deyince hareketleriyle kendisini ele verdi. Bu da izleyicilerin aklına Fatih Aydın'ı boyacı Fırat öldürdü ve ardından şehri terk etti dedirtti. Evdeki ve çevresindeki erkekleri elinde oynatan Rabia yine sinirleri yerinden oynattı. Peki sizler Rabia'nın bu hareketleri ve çarpık verdiği cevaplar karşısında neler düşünüyorsunuz? Esra Erol takipçileri Rabia ile boyacı Fırat arasında ilişki olduğunu ve Fatih Fırat'ın öldürdüğünü iddia ediyor. Ve Fatih bunları gördüğü, Fırat da Fatih'i öldürdüğü iddia ediliyor. Peki sizler neler düşünüyorsunuz?